Kıymetli dostlar, çok kıymetli hemşehrilerim, yine belediyemize, ilçemize araç kazandırdık ve bunun için buradayız. 23 tonluk bir eskavatör aracımızı ilçemize kazandırdık. Aynı zamanda 4x4 bir çift kabin araç kazandırdık ilçemize. Bu araçlarımız Çayeli halkına, Çayeli hemşehrilerimize, gerektiğinde de elbette ki bölgemiz afat bölgesi. Bu bölgede zarar görmüş çevre ilçedeki hemşehrilerimizin de imdadına koşacak araçlar. Geçmişte sağ olsun çevre ilçelerden biz afat yaşadığımızda bu makineler hemen belediye başkanları imdadımıza getirmişlerdi. O zaman biz işte bu makinalarımızın olmadığı için üzülmüştük. Şimdi çok şükür Rabbimize ki bize de kendi iş makinalarımızı nasip etti. İşte bu iş makinasıyla gerektiğinde afatlarda dere yataklarına müdahale edebileceğiz. Hemşehrilerimize yol yapacağız, duvar yapacağız, taş kıracağız, malzeme oluşturacağız. İşte 4x4 araçla da yine hem arazideki zor olan arazi şartlarında hizmet vermeye çalışacağız. Hatta bu araçla kışın bazen hasta olan hemşehrilerimizi de gidip evlerinden alıyoruz. Geçen sene eski 4x4 bir aracımız vardı. Ambulansın çıkamadığı yerlerde bu araçlar çıkıyor. Hastalarımızı almaya bile yarıyorlar. Onun için bu eksiklerimizi gördük. Birçok eksiğimiz var. Bu eksiklerimizi gördük ve dedik ki bir an önce bu iş makinalarını alalım. Ama tabii belediyelerin imkanlarını hep anlattık. Zaten bunları ezberlediniz. Çok geniş imkanları olmadığı için bunları almada öteden beri hep belediyeler zorlandı. Biz daha çok bu belediyenin kendi kaynaklarının dışında başka kaynakları kullanabilir miyiz dedik ve bu aracı Türkiye Belediyeler Birliği'nden aldık. Hibe olarak aldık. Yani herhangi bir ücret vermedik. Bu konuda tabii bize destek veren Cumhur İttifakı'na, Sayın Süleyman Soylu'ya, İl Başkanımız İhsan Alkan'a ve Çayeli Belediyesi'nin değerli meclis üyelerine ve bu konuda bize her gün dua eden, Allah sizi muvaffak etsin deyip dualarıyla bizim yanımızda olan Çayeli hemşerilerimize, özellikle de beli bükülmüş ihtiyarlara, onların duaları daha değerli ve makbul. Onlar bize sürekli dua ediyorlar. Allah sizi mahcup etmesin, Allah muvaffak etsin diye. İşte onların da dualarıyla hem Cumhur İttifakımız hem Sayın İçişleri Bakanımızın, Türkiye Belediyeler Birliği Fatma Şahin'in, ki bizi kendisi arayarak tebrik etti, hayırlı olsun dedi.
Hem çok değerli il başkanımızın da gayretli çalışmaları bizim yanımızda, bizimle, bize destek olarak bizimle beraber ta Ankara'lara gelip gitmesi bu araçların temin edilmesinde en büyük faktör. Hepsinden Allah razı olsun. Biz inşallah bu araçlarla ilçemize daha kaliteli hizmet sunmaya çalışacağız. İşte bu araçları geçmişte kiralayarak bu hizmetleri sunmaya çalışıyorduk. Evet, Çayeli Belediyesi'nin bu araçları yoktu da hizmet kalıyor muydu? Hayır. Şu anda bu makinenin aynısını biz kiralamışız. Şu anda bize taş kırıyor. O kırdığı taşlarla duvarlar yapıyoruz. Hemşehrilerimiz kendi mahallelerinde duvarlar yapılıyor, görüyorlar. İnşallah o kiralık aracı devreden çıkaracağız. Bundan sonra kendi daha modern, yeni, sıfır bir araçla kendi işlerimizi göreceğiz. Çok kıymetli hemşehrilerim, elbette ki Çayeli Belediyesi'nin ihtiyacı olan birçok araç daha var. Özellikle itfaiye teşkilatından bahsetmek bile istemiyorum ama çok sağ olsun dostlarımız Ankara'da gidip görüşmelerimizde bizlere en yakın zamanda bir itfaiye aracının vereceğini de söz verdiler. İnşallah onu takip ediyoruz. Yine Çayeli'mizin özellikle temizliği konusunda bize çöp süpürme aracı çok acil lazım. Daha önceden kiralıktı. Onu kiralık işini bıraktık. Şimdi bu aracı temin etmek için girişimler yaptık. Yine birimlerimizin, yani fen işleri, imar, temizlik, park bahçeler gibi birimlerimizin kullanacağı, ihtiyacı olan araçları temin etmemiz lazım. Evet, belediyecilik 3 sac ayağıyla olabilecek bir şeydir. Birincisi kaliteli malzeme, araç gereç. Birincisi bu. İkincisi kaliteli personel. Üçüncüsü de bu iki ayağı yönetebilecek iyi bir yönetici. Şimdi inşallah kaliteli personel, kaliteli araç gereç ve kaliteli yönetim tarzıyla inşallah Çayeli'mize önümüzdeki 2,5 yıl içerisinde çok daha kalıcı ve uzun vadede, yani günübirlik yaptığımız belediyecilikte genelde yapılan işler günü kurtarmaya dönük işler yapılıyor. Biz daha uzun vadelerde kalıcı olan işleri, sürdürülebilir işleri yapmak için elimizden geleni yapacağız. Bunun için tekrardan bu araçların alımında emeği geçen herkese, az evvel saydık, Cumhur İttifakı'na, Cumhurbaşkanımıza, Sayın Süleyman Soylu'ya, efendim İhsan Başkanımıza, il başkanımıza ve belediyemizin çok değerli meclis üyelerine tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah önümüzdeki günlerde yeni müjdeli haberlerle sizlerin karşısına çıkar. Çayeli Belediyesi'nin ihtiyacı olan araç ve gereçleri daha fazlasını temin etmiş olur. Daha kaliteli, sürdürülebilir hizmeti Çayeli'ne getirmiş oluruz. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Eyvallah.